Sevgili çocuklarım merhaba. Problem çözdükçe kendimizi geliştiriyoruz. O yüzden her gün düzenli olarak belli bir miktarda problem çözmeye gayret edelim. Her zaman olduğu gibi soruyu ben okuduktan sonra videoyu durdurun. Önce kendiniz çözmeye çalışın. Sonra benim çözdüğümle karşılaştırın. Bakalım yapabiliyor musunuz? Kendinizi kontrol edin. Haydi başlayalım. Buse'nin üç yüz doksan beş kuruşu var. Fiyatı bir lira yetmiş beş kuruş olan dondurmalardan iki tane aldığında kaç kuruşu kalır? Çocuklar, problem kuruşa döndüğü için lira olanları kuruşa çevirmem gerekiyor. Bakın bir lira yetmiş beş kuruş. Bunu ne yapacağım? Kuruşa çevireceğim. Hemen birleştiriyorum. yüz yetmiş beş kuruşa dönüştü. Şimdi çocuklar ne yapıyorum? iki tane dondurma alıyormuşum. Tanesi yüz yetmiş beş kuruştan. yüz yetmiş beş kuruştan iki dondurma alıyormuşum. Ne kadar ödeme yaparım bir bakalım. iki kere beş on. onun sıfırı elde var bir. iki kere yedi on dört. bir de elde on beş. Elde var bir. iki kere bir iki. bir de elimde var üç. üç yüz elli kuruş harcıyor çocuklar. Cebinde kaç lira parası var? üç yüz doksan beş kuruşu var. üç yüz elli lirasına dondurma aldı. üç yüz elli kuruşuna dondurma aldı. Kaç lirası kaldı dediği için çıkartma yapıyorum. beş aşağıya, dokuzdan beş çıktı dört, üçten üç çıktı sıfır. otuz, e, kırk beş kuruş parası kalırmış çocuklar. Daha henüz e, paralar konusuna girmedik ama çok kolay çocuklar, hiç zor değil. E, göreceksiniz, o konuya girdiğiniz zaman daha başarılı olduğunuz ortaya çıkacak. Bir pakette yüz yetmiş gram susam vardır. Fırıncı aldığı beş paket susamın altı yüz on gramını kullandığına göre kaç gram susam kalmıştır? Ne kadar susamı var çocuklar? yüz yetmiş gram. Kaç paket alıyor? beş paket. beş paket susam ne yapar onu bulalım. beş kere sıfır sıfır, beş kere yedi otuz beş, elde var üç, beş kere bir beş, üç daha sekiz. sekiz yüz elli gram susamın altı yüz on gramını kullandım. Kaç gram kalır? Çıkartma yapmam gerekiyor. sıfır, dört, iki, iki yüz kırk gram susam kalır. Yarım kilogram salça ile pardon yarım kilo salça dört kilogram domatesden yapılmaktadır. on kilogram salça yapmak için kaç kilo domatese ihtiyacım var? Çocuklar yarım kilodan, bakın yarım kilodan salça elde etmek için ne yapıyorum? dört kilo domates kullanıyorum. Yarım deyince benim aklıma ne geliyor çocuklar? iki geliyor. Peki bir kiloyu bulmam için ne yapmam lazım? Çünkü bir kilonun içerisinde iki tane yarım kilo vardı. iki ile çarpmam gerekiyor. iki kere dört sekiz. sekiz kilo domates kullanılıyormuş bir kilo salça elde etmek için. Peki on kilogram salça yapmak için ne kadar domates kullanmam gerekiyor? sekize de onu çarpacağım. sekiz kere sıfır sıfır, sekiz kere bir sekiz. seksen kilogram domatese ihtiyacım var. Bir manav her birinde kırk üç kilogram patates bulunan on iki çuval patates getirildi. Manav patateslerin üç yüz elli sekiz kilogramını sattı. Manavda kaç kilogram patates kalmıştır? Ne kadar patates gelmiş çocuklar? kırk üç kilo. Yani her çuvalda kırk üç kilo var. Kaç tane çuval gelmiş? on iki tane. O halde ne yapacağım? kırk üçün on iki katını bulacağım. iki kere üç altı, iki kere dört sekiz, bir kere üç üç, bir kere dört dört. Topluyorum. altı, on bir, elde var bir, bir. beş yüz on altı. Şimdi beş yüz on altı kilogram patatesin üç yüz elli sekizi satılmış. Satıldığına göre çıkartmam gerekiyor. altıdan sekiz çıkmaz. on altıdan sekiz çıktı. sekiz kaldı. Burada kaldı sıfır. Buradan bir aldım. Buraya verdim. Burada kaldı dört. ondan beş çıktı beş. Burada kaldı dört. dörtten üç çıktı bir. yüz elli sekiz kilogram patates kalmıştır geriye çocuklar. Deniz kumbarasından sekiz tane yirmi beş kuruş, on iki tane elli kuruş, on beş tane de on kuruş çıktı. Deniz'in fiyatı on lira olan kitap alması için kaç kuruşa daha ihtiyacı vardır? Çocuklar kumbarayı açmış, sekiz tane yirmi beş kuruş bulmuş. Bunu bir çevirelim bakalım. sekiz kere beş kırk, elde var dört. sekiz kere iki on altı, dört daha iki. iki yüz kuruş bulduk çocuklar. Sonra devam ediyoruz. on iki tane elli kuruş. elli kuruşta da on ikiyi çarpalım. iki kere sıfır sıfır, iki kere beş on, bir kere sıfır sıfır, bir kere beş beş. Toplayalım. altı yüz kuruş da burası çıktı. Sonra da on beş tane on kuruş çıktı. Ne çıkmış? on beş tane de on kuruş çıkmış. sıfır kere beş sıfır, sıfır kere bir sıfır, bir kere beş beş, bir kere bir bir. Toplayalım. yüz elli kuruş da burası. Toplam kaç kuruş çocuklar? Hemen bulalım. iki yüz kuruş, altı yüz kuruş, yüz elli kuruş. Toplayalım.
dokuz yüz elli kuruş çocuklar. Peki ne yapacağım bakın şimdi. on liram var. E, liradan kuruş çıkmaz. O halde birini diğerine çevirmem lazım. Ne yapıyorum? Lirayı kuruşa çeviriyorum. Lirayı kuruşa çevirirken ne yapılıyor çocuklar? İki tane sıfır ekleniyor. bir, iki. Bendeki parayı da bundan çıkartıyorum çocuklar. Sıfırdan sıfır çıktı sıfır. Sıfırdan beş çıkmaz. Komşuya gittik yok. Buraya geldik. Buradan bir aldık. Buraya verdik. ondan buraya aldık. on oldu. Burada kaldı dokuz. ondan beş çıktı beş. dokuzdan dokuz çıktı sıfır. Evet. Demek ki elli kuruşu daha olsaydı on liralık kitabı alabilirdi. Annem kuru yemişçiden yüz elli gram badem, iki yüz elli gram fıstık, yüz yetmiş beş gram fındık ve yetmiş beş gram kuru üzüm aldı. Aldığı kuru yemişleri, kuru yeşim, yemişleri karıştırdı. Karıştırdığı kuru yemişlerin iki yüz otuz sekiz gramını yedik. Geriye kaç gram kuru yemiş kalmıştır? Şimdi çocuklar ne yapmış? yüz elli gram badem, iki yüz elli gram fıstık, yüz yetmiş beş gram fındık, yetmiş beş gram da üzüm aldı. Hepsini karıştırdı. Bir kutuya koyacak. sıfır, elde var bir. yedi, yedi daha on dört, on dokuz, yirmi, yirmi dört. Bir de elde var yirmi beş. yirmi beşin beşi elde var iki. Topladım altı. altı yüz elli gram yaptı toplamamız. altı yüz elli gramımızı yazdık. Ne kadarını yedik? iki yüz otuz sekiz gramını yedik. sıfırdan sekiz çıkmaz. ondan sekiz çıktı. iki burada kaldı. dört. dörtten üç çıktı. bir. altıdan iki çıktı. dört. dört yüz on iki gram çerez kalmış geriye. üç basamaklı en küçük tek doğal sayı ile dokuz birlik, altı onluk, beş yüzlükten oluşan doğal sayının toplamı kaçtır? Çocuklar önce üç basamaklı en küçük tek sayıyı bulalım. üç basamaklı olacak. üç basamaklı en küçük sayımız kaçtı çocuklar? yüzdü değil mi? Ama ben tek istiyorum. Tek, en küçük tek doğal sayı o zaman yüz bir olur. Değil mi? yüz bir. Şimdi bunları yerleştirelim yerine bakın. dokuz birlik diyor çocuklar. Nereye yazacağım dokuzu? Birler basamağına. altı onluk diyor. altıyı nereye yazacağım? Onlar basamağına. beş yüzlük diyor. beşi nereye yazacağım? Yüzler basamağına. Toplamını istiyor benden. O halde toplayacağım. dokuz bir daha on, elde var. bir, altı bir daha yedi, altı, beş bir daha altı. İstenilen cevap kaçmış çocuklar? altı yüz yetmiştir. Sadece dikkat istiyor.
Evet, bir çiftçi ürettiği doksan altı kilogram bezelyenin üçte birini sattı. Kalanın yarısını çocuklara gönderdi. Buna göre çiftçinin kaç kilogram bezelyesi kalmıştır? Ne kadar bezelyesi var çocuklar? doksan altı kilogram bezelyesi var. Üçte birini satalım. dokuzun içerisinde üç. üç kere var. üç kere üç dokuz. altı aşağıya. altının içerisinde üç. iki kere var. iki kere üç altı. Bak, doksan altı kilo be-, bezelyenin otuz ikisini ne yaptım? Sattım. Sattığımı çıkartalım. altmış dört kaldı. Diyor ki kalanın yarısını. Yarısı deyince ne yapıyoruz? ikiye bölüyoruz. altının içinde iki, üç kere var. üç kere iki, altı. altıdan altı çıktı sıfır, dört aşağıya. dördün içinde iki, iki kere var. iki kere dört aşağıya. Evet. Bu kadarını da ne yaptı? Çocuklarına gönderdi. otuz iki kilo da çocuklarına gönderdi. Bu kadarını da satmıştı. Şimdi sattığı ne kadar? otuz iki kilo. Çocuklara ne kadar gönderdi? otuz iki kilo. Ne kadar gönderdi toplamda? altmış dört kilo gönderdi. Kaç kilo bezelyesi vardı? doksan altı. altmış dördünü dağıttığına göre kendisine ne kadar kalmış? altıdan dört çıktı iki, dokuzdan altı çıktı üç. otuz iki kilogram bezelye kendine kalmıştır. Evet, geldik gene son sorumuza. elli iki kilogram peynir dört kilogramlık kutulara konularak satılacaktır. Her kutu kırk sekiz T L'ye satıldığına göre kaç lira kar elde edilir? Çocuklar kaç kilo peynirim var? elli iki kilogram var. Ne yapıyorum? Dörder dörder ayırıyorum. Ayıralım. beşin içinde dört, bir kere var. bir kere dört, dört. beşten dört çıktı. bir, iki aşağıya. on ikinin içinde dört, üç kere var. üç kere dört, on iki. Evet, bir kutuda çocuklar on üç kilo var. Her kutu kırk sekiz liraya satıldığına göre on üç kutuyu satarsam ne kadar para elde ederim? sekiz kere üç, yirmi dört, elde var iki. sekiz kere bir, sekiz, iki daha on. dört kere üç, on iki, elde var bir. dört kere bir, dört, bir daha beş. Toplayalım. dört, iki, altı. altı yüz yirmi dört lira kar elde ederim. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Bir başka dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.